Başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufukta şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Kemal Bey, bizi arabadan niye bu kadar erken indirdiniz? Yani niye bu yolu yürüyoruz anlayamadım.
Evet, ne güzel Belgin Hanım, bu, bu mis gibi havayı doldurun ciğerlerinize.
Evet, ciğerlerimiz bayram yapıyor ama ayaklarımın ağrısını kim tedavi edecek onu bilemiyorum.
E, marşın temposuyla yürürseniz ayaklarınızda hiçbir şey hissetmezsiniz. Tamam mı?
İnlesin. Bu gökdeniz
Şey, Belgin Hanım, bizim şef gençliğinde izci olduğu için ondan böyle enerjik yani, anlıyor musun? <laughs>
Belli oluyor. Kemal Bey.
Efendim?
Kemal Bey, Memoli'nin gelmeyeceğini Zeynep'e nasıl söyleyeceğimi hiç bilemiyorum.
Bunu sizden başka kimse ona söyleyemez Belgin Hanım.
Çok zor Kemal Bey, çok zor. Zeynep'in neler hissettiğini bir bilseniz.
Zaman her şeyi çözer Belgin Hanım, her şeyi. Buyurun.
Öyle mi dersiniz?
Al bakalım Memoli. Sana piliç şiş attım.
Eyvallah abi.
Ee, Cem yok mu bugün?
Yok, Cem düğüne gitti Selim abi.
Düğüne mi gitti? Hayrola, kimin düğünüymüş bu?
Bizim köylü kızı vardı ya. Hani birkaç kez gelip dürüm yemiştik burada.
Ee,
O bu akşam evleniyor da.
senin hala ne işin var oğlum burada? Hala damat tıraşı bile olmamışsın. Hadi hadi kalk hadi. Hadi.
Dur abi dur, ne yapıyorsun ya?
Ya oğlum sen bu akşam o düğünde damat sandalyesine oturmayacak mısın? Hadi kalk git hadi hadi. Allah bilir senin damatlığın da hala kur temizlemecidedir. Dur ben şu arabayı kapatayım, sana yardımcı olayım.
Yok dur Selim abi dur. Bu akşam ben damat falan değilim.
Ne? Sen bu akşam damat falan değil misin?
Yok Selim abi. Hem öyle bir şey olsa ki büyük ihtimalle hiçbir zaman olmayacak. Ben sana yaldızlı davetiyeleri getirip elimle vermez miyim?
Bir dakika bir dakika bir dakika şimdi dur. Benim kafam çok karıştı. Yani o köylü kızı. Her bakışında sana deliler gibi aşık olduğunu, şu martıların bile kaç kere şahit olduğu köylü kızı bu akşam evleniyor ama seninle evlenmiyor.
Aynen öyle Selim abi.
Ve sen burada turistik develer gibi oturmuş buna izin vereceksin, öyle mi?
Ben bu soruyu son günlerde ne kadar çok duydum ya.
Oğlum Memoli saçmalama. O kız senden başkasıyla evlenemez. Ya siz kaç defa oturdunuz burada yarım saatten fazla?
Yarım saatten fazla mı?
Evet, burada yarım saatten fazla oturanlar mutlaka evlenirler.
Neyse. Biz istisnaymışız demek ki.
Yok kardeşim, siz salak mısınız?
Ne?
Normalde benim dürümlerim zekayı güçlendirir, zihni açar ama yani...
Hikaye çok uzun hikaye be Selim abi.
Hatta bizimki yılan hikayesi.
Ben öyle yılan hikayesinden falan anlamam kardeşim. Ben bir tek gördüğüme inanırım. Ve ben Memoli iki güzel insandan başka hiçbir şey görmedim. Ha. Sen şimdi istersen şu yılan hikayesini bir de şu martıları anlat da onlar da gülsünler. Ya elinde olmayan çeşitli teknik nedenlerle onunla evlenemiyor olsan bile böyle bir akşamda onu yalnız bırakmaman lazım. Senin yüreğin daha ne kadar yanar bilmem ama Memoli, yüzüne takacağın sahte bir gülümseme bile onun bundan sonraki hayatında su serpecektir yüreğine. Seni hep iyi hatırlayacaktır. Ulan ayaküstü sana güzel ablalık yapalım derken canım şişleri yaktık be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.